Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere gömme rezervuar tuvaletlerinin kapakları kırıldığı zaman nasıl tamir edersiniz onun hakkında bir bilgi vereceğim. Bu Serel marka bir tuvalet kapağı gördüğünüz gibi ECA'nın alt markası, en azından şimdilik öyle. Niyetim burada herhangi bir firmayı övmek veya karalamak değil, tamamıyla kendi kişisel tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi bildiğiniz gibi gömme rezervuar sistemlerinin dışında böyle bir kapak oluyor. Burada küçüğe basınca büyüğe basınca sifon boşalıyor tuvaletinize. Yalnız ECA'nın Serel markası şöyle biraz çok ince bir malzeme kullanmış. Tabi bunların yeni üretilenleri vardır eminim. İyileştirmeler yapılmıştır ama bilmiyorum. Ben sadece elimdeki olan malzemeyi göstereceğim size. Bakın zamanında yaptığı malzeme şu. İçinde böyle gri sert plastik gibi bir şey var. Dışında da gümüş gibi bir malzeme var. Parlıyor. Ben bunu Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmayı denedim. Olmadı. Şimdi bunu nasıl yaparsınız onu göstereceğim size. Ya bu ürünün yenisini alacaksınız arkadaşlar ya da bunu tamir edeceksiniz. Dediğim gibi ben orayı Japonla yapıştırdım, olmadı. O malzeme de şurada, hatta şöyle göstereyim size. Şu şekilde burada bastığınız zaman sifona baskı yapıyor. Şu şekilde o da tuvaleti şey yapıyor. Bir 50 kuruş alacaksınız arkadaşlar. 50 kuruşu şuradaki şeye temas etmeyecek şekilde bu şekilde yapıştıracaksınız. Sağlam yapıştırıcısı olacak ama böyle Japon veya U4 gibi değil. Nalburlara sorduğunuz zaman böyle küçük tüplerde sağlam yapıştırıcılar var. Bu buradan ömürlük bir şekilde size uzun vadede kullanım kolaylığı sağlayacaktır. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Kafanıza takılan başka bir şey varsa yorumlara yazarsanız seve seve yardımcı oluruz.